Ay, yürüyecek halim kalmadı. Of. Ay. İnanmıyorum. Bu çiçekler bir harika.
Sol kanattan gidiyor. Vurdu, gol! Şimdi hava durumu.
Hmm.
Ege bölgesi yağışlı.
Ay. Of. Ha, hoş geldin Barbie. Ay, Sevcan ne gündü ama canım çıktı. Ah Barbie, dur şu ayakkabılarını çıkartayım da uzan. Şu çantanı da alalım. Hı. Oy, ah, teşekkür ederim Sevcan. Rica ederim Barbie, sen dinlen. Barbie son günlerde çok yoğun çalışıyor, çok yoruluyor. Onu rahatlatacak bir şey bulmalıyım. Buldum. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Finlandiya'da çok meşhur olan sıcak su havuzları var. Neden Barbie'nin bahçesinde de bir tane olmasın ki? İçine özel sıcak suyunu koyacağım. Ay ay ay. Barbie, hadi bakalım. Kalk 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 kalk. Mayonu giyip geliyorsun. Ne, ne mayosu Sevcan? Bu havada yüzülür mü? Hadi Barbie, hadi, itiraz istemiyorum. Sana çok iyi gelecek. Git giyin mayonu. Aa, sen ciddisin. Evet ciddiyim. Hadi çabuk giyin. Ben de atıştırmalık bir şeyler hazırlayayım. Muffinler var. Süt de ısıttık mı? Tamamdır. Sevcan, bu mayoyu niye giydim şimdi? Barbie, rahatlayacaksın dedim. Hadi beni takip et. Çabuk gel. Ne oluyor ya? Barbie, hadi gel gel. Ah, Bahçemizde havuz var. Evet. İyi yapmışsın Sevcan da. Hava hala serin. Bu havada havuza mı girilir? Barbie, bak görüyor musun? Havuzdan buhar çıkıyor. Aa! Ha? Bu, bu, bu su sıcak. Evet, sıcak su havuzu. Ben bornozunu şöyle alayım. Sen de rahatça gir, rahatla. <laughs> Harikasın Sevcan. Ay, harika. <laughs> Gökyüzüne bak, kuşların sesini dinle. Tadını çıkart Barbie. Gerçekten ihtiyacım varmış böyle bir şeye. Çıktıktan sonra da sıcak sütle muffin yeriz. Görüşürüz arkadaşlar. Ben birazcık içeceğim. Hmm. <laughs>